E, yatırımcının açmış olduğu Doğu, e, hesapta e, pozisyon alabilmesi için herhangi bir kontratta e, hesapta bulunması gereken e, asgari nakit teminatı olarak adlandırabiliriz bunu. Örneklemek gerekirse IMKB 30 kontratında işlem yapmak isteyen bir yatırımcı bugün için geçerli olan e, başlangıç tutarı olan 800 TL'yi nakdi olarak hesabında bulundurmak zorundadır. Bu başlangıç teminatları dönem dönem fiyat hareketlerine e, bağlı olarak Aşağı çekilebilir, e, yukarıda gidebilir. Yakın bir zamanda 900 TL'ydi endeks kontratları teminatı. Borsadaki son günlerde yaşanan düşüş paralel 800 TL hali hazırda indirilmiş durumda. Dediğim gibi fiyat hareketlilikleriyle beraber e, gerek e, endeks gerek döviz kontratları olsun gerek diğer kontratlar olsun e, başlangıç teminat tutarları borsa tarafından güncellenilmeye bilinmektedir.